Uçarak sıratı geçmek, elinden Kevser içmek, seninle göz göze gelmek isterim ya Resulallah, isterim ya Resulallah. Kokun güllerde senin, yüzün aylarda senin, benim tek sevgilimsin, sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel etkinliği organize eden dernek Türk İslam Kültür Derneği ve bu derneğin başkanı Uğur Tombul şu an yanımızda. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kutlu doğum etkinliği yaptınız.
Kutlu doğum Peygamber Efendimizin yani her sene anılıyor.
İnsanları bir araya topluyorsunuz ve aynı zamanda çok güzel Kur'an ziyafetleri, ilahiler eşliğinde güzel vakit geçirmelerini sağlıyorsunuz.
Bir araya Evet. Evet, bu sene biraz değişiklik olsun, ilahi grubu gelsin. Biraz daha cemaatimizi anları yaşatmak için böyle bir program hazırladık. Sizlere TGRT Paris Metropol grubunu yani geldiğiniz için, bize bu şerefi verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sizlerle bu bulunmaktan gerçekten çok mutlu olduk. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Ne kadar da çok sevmişiz seni, Medine gülü, Muhammed Nebi. Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü, Muhammed Nebi. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü. Selat selam olsun sana, ey Peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Vallahi iyi gidiyor Allah'a şükür.
Vallahi dışarıda ben gördüm, herkes büyük bir zevkle yiyordu lahmacunları.
Yani zevkle yapıyoruz ya ondan.
Sen bir şeyler söylemek istiyordun az önce ama.
Ben mi? Ben aileme, ben Giresunluyum, yağlı dereliyim.
İşte kaynanama, kaynanama, eltilerime, görümcelerime çok çok selam söylüyorum.
Elleriniz böyle un olmuş, hamur olmuş ama güzel bir etkinlik için uğraşıyorsunuz.
Etkinlik için hep beraber çalışıyoruz. Sonuçta derneğimizi temsil ediyoruz. Türkiye'yi temsil ediyoruz burada.
Ne kadar güzel söylüyor değil mi? Derneğimizi ve Türkiye'mizi temsil ediyoruz. Burada adet ve geleneklerimizi devam ettiriyoruz.
Tabii yani burada Türk kültürümüzü tanıtıyoruz yabancılara.
Abla sana da kolay gelsin. Ne yapıyorsun? En zor iş sende mi?
Evet, ben de herkes el birliğiyle yardım ediyor.
Sizi tanıyalım.
Ben Filiz Karadeniz. Nogent'dayım. Nogent'da oturuyorum ve bu derneğe alakalı hepimiz burada kayıtlıyız. Buradayız. Bugün de gönüllü olarak Kutlu Doğum Haftası için buraya toplanmış bulunuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim ablacığım.
Herkes evet.
Bu kadar bayan var burada. Hepsi canı gönülden böyle canla başla çalışıyorlar.
Evet. Evet, canı gönülden.
Bir şeyler alıyorlar mı karşılığında?
Yok, bir şey almıyorlar. Hepsi Allah için. Hepsi bu güzel olay için katkıda bulunuyorlar. Sadece yani amacımız birlik beraberliğimizi Avrupa'da sürdürmek.
Sen de mi konuşmak istiyorsun? Sen ne konuşmak istiyorsun?
Babaanneme selam söylemek istiyorum, aileme.
Babaannen nerede?
Samsun'da.
Söyle bakalım ne söylemek istiyorsun?
Babaanne, seni seviyorum.
Yardım ediyor musun annene, ablalarına? Sen ne yapıyorsun? Senin görevin ne?
Ben bazen buranın tozunu alıyorum. Toz varsa.
Bu kadar. Kurban olurum. Sevgili izleyenlerimiz, 7'den 70'e herkes bir ucundan tutmuş. Çok da güzel bir etkinlik olmuş. Çok da güzel bir organize olmuş. Biz bunların sürekli olmasını istiyoruz. Gönlümüzden geçen bu. Bütün aile olarak siz burada görevlisiniz.
Dernek bizim, buradaki program bizim. Peygamberimizin doğum haftası dolayısıyla bütün yapacaklarımız hizmet zaten Allah rızası için.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, Allah'a şükür.
Kutlu doğum etkinliğine geldiniz. Nasıl, memnun musunuz?
Çok memnun. Allah razı olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim. Çok mutlu gördük seni. Çünkü güzel bir
Sağ ol, ben de sizi mutlu gördüm. Allah her zaman yüzünüzü güleceksin. Allah'ım kazadan beladan korusun cümlemizi.
kutlu doğum. Amin cümlemize. Kutlu doğum hakkında neler söylemek istiyorsun?
Neler söyleyeyim, çok güzel.
Allah'ım her zaman bizleri cümlemizi böyle nasip eylesin. Güzel güzel günler göstersin hepimize.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlikte kutlu doğum haftasıydı. Peygamber Efendimiz'i andık.
Evet, evet. Çok güzel oldu.
En çok hangi bölümü beğendin?
Hepsini de beğendim ben.
İyi ki böyle organizeler var.
Çok güzel.
Avrupa'nın neresinde olursak olalım bu tarz organizelere ihtiyacımız var, değil mi?
İnşallah, inşallah. Tabi Allah o şeylerimizden, imanımızdan, Kur'an'ımızdan ayırmasın Cenab-ı Allah.
Valla bu kutlu doğum haftası olduğu için sizleri ve gelen misafirlerimizi çok teşekkür ediyorum. Bu arada Türkiye'deki aileme, anneme, babama, bütün herkese selam söylüyorum. En önemlisi Peygamber Efendimiz'i çoluklarımızla, ailemizde, komşularımızla bir Avrupa ülkesinde anıyoruz yani. Bundan dolayı mutluyuz.
Çok güzel ilahilerle katılımcıları coşturdunuz, mutlu ettiniz.
Teşekkür ederim. Öyle olması lazım. Yani bizim amacımız insanların gönlüne hitap eden en güzel ilahileri okumak. Bunu tabii söylenmesi bize düşüyor. Bizim okuduğumuz sürece Cenab-ı Mevla bizi bu yolda ayırmasın. Dinleyen kardeşlerimizi de inşallah gönüllerinin güllerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetini, dini mübini İslam'ı yerleştirmeyi nasip-i müyesser eylesin. Ve bu şuurda da hizmet etmeyi nasip eylesin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ayrıca sizlerin de Avrupa'da böyle gelip bu programı çekip insanlarımızla paylaştığınız için Allah sizden de razı olsun.
Üçünüz de bu organizede görev mi aldınız?
Evet.
Evet.
Senin görevin ne?
Genellikle mutfakta ya da buralarda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aynı.
Mutfakta lahmacun yapıyorduk işte. Mutfaktaydı çok görevimiz.
Afyon'daki bütün aileme selam gönderiyorum. Baraklı'daki herkese selamlarımı iletiyorum. Yolluyorum. Siz?
Ben de Samsun'daki babaanneme ve anneanneme selamlarımı gönderiyorum çarşambada.
Ben de aynen kardeş olduğumuz için ikimiz de Samsun'daki ailemize selam yollarız.
Ben de bu örnek gençlere teşekkür ediyorum sevgili izleyenlerimiz. Bu organizede bulunmuşlar, ellerinden geldiğince gayret etmişler, yardımda bulunmuşlar. Çok teşekkür ediyorum ben size. Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel etkinlikte bu minik arkadaşlarım çok güzel ilahiler söylediler. İşte bunlar Türk İslam aleminin gelecekteki temel taşları. Bunlar sürdürecek gelecekte Türk İslam alemini. Çok güzel ilahiler söylediniz arkadaşlar. Medine yolunayı bir daha dinleyebilir miyiz? Hadi söyleyelim o zaman hep beraber.
Onu görmekmiş muradım Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Gördüğünüz gibi hepsi de birbirinden güzel, hepsi de birbirinden yakışıklı minik kardeşlerimiz. Bu etkinliğin en önemli rolünü bunlar aldı. Hepsine çok teşekkür ediyorum ben.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Sevgili izleyenlerimiz, bizleri bu etkinliğe davet eden arkadaşımız Yeliz yanımızda. Kendisine teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir organizede görmek istediniz, çağırdınız. Bizler de daveti icabet ettik.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizi aramızda görmek çok güzel bir duygu. Her pazar akşamı sizi zaten kaçırmıyoruz. Herkes artık biliyor. Sizi büyük bir zevkle izliyoruz ve Avrupa'nın sesi olduğunu, Fransa'nın sesi olduğunu size biz çok teşekkür ederiz.